Ne kafa yaşadık böyle var ya. Resmen zirveye çıktım. Hani nasıl derler? Amy Winehouse oldum gibi bir şeyler ya. Çok iyiydi ya.
Sen ne diyorsun lan?
En kısa sürede bir daha yapıyoruz. Bu yetmedi kankam.
Ne yapıyorsun lan en kısa sürede?
Ya baba niye vurup duruyor?
Lan siz ne içip duruyorsunuz?
Ya sana ne baba, benim yaşım başım kaç, ne içersem içerim ya.
Ulan sikerim yaşına başına, odana siktir olup gideceksin evimden. Hadi lan. Siktir ol git.
Al evin barkın da senin olsun. Bir daha gelirsen ben
Ulan dur az, dur dur. Otur bir şuraya. Nereye gidiyorsun? Bak oğlum. Bu zamana kadar sana dayak attım. Hiçbir şey anlamadım. Bir baba evladının kötü yola düşmesini hiç istemez. Bak oğlum. Ben bir baban olarak senin kötü olmanı istemem. Ben evladımın gözümün önünde eriyip gitmesini istememiştim. Senin haline üzülüyorum.
Elimi artık bırakma.